Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Videonun ilk saniyelerinde büyük bir heyecan dalgası yükseliyor. Sarı kırmızılı taraftarlar, Victor Osimhen'in Galatasaray'dan ayrılığını doğrulayan açıklamasının eşiğinde. Şimdiye kadar İstanbul'daki serüveni, rekor goller ve unutulmaz anlarla dolu forvetin yeni rotası merak ediliyor. OSIMHEN, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda kiralık olarak geldiği Cimbom'da çıktığı otuz dört resmi maçta yirmi altı gol atarak Süper Lig'de gol krallığı yarışının da favorilerinden biri olmuştu. İstanbul'daki performansı yalnızca rakamlardan ibaret değildi. Maç kazanma tutkusu ve bitmek bilmeyen enerjisiyle takımın bel kemiği haline gelmişti. Transfermarkt'a göre Nijeryalı yıldızın güncel piyasa değeri yetmiş milyon euro seviyesinde. Bu rakam, Galatasaray tarihinin en yüksek değerli oyuncularından biri olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Kiralama bedelini aşan satın alma opsiyonu ise kulübünde büyük bir stratejik hamle olarak yorumlanmıştı. OneFootball datalarına bakıldığında OSIMHEN, pas isabet oranı, hava toplarındaki başarısı ve ceza sahası içindeki bitiriciliğiyle Avrupa'nın en komple forvetlerinden biri olarak gösteriliyor. bir virgül seksen altı boyundaki golcü, hava toplarının yüzde altmış beşini kazanırken, ceza sahası içerisindeki şutlarını da yüzde otuz iki isabetle kaleye yöneltiyor. Ancak sezon sonunda, belirsizlik rüzgarları esmeye başladı. Napoli ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda sona erse de, kiralık anlaşmasının bitiminde İtalya'ya dönüp dönmeyeceği büyük spekülasyonlara konu oldu. OSIMHEN, basına verdiği röportajda kararımı yakın zamanda açıklayacağım ifadelerini kullanarak merakı doruğa çıkardı. Galatasaray yönetimi, sezon boyunca yıldız golcü için satın alma opsiyonunu devreye sokma çabalarını sürdürdü. Ancak Napoli kulübü, bonservis talebini seksen milyon euronun üzerine çekince görüşmeler bir çıkmaza girdi. Cimbom cephesi, alternatif forvet listesinde Moise Kean ve Kolo Muani isimlerini değerlendirmeye başladı. Taraftar forumlarında ya OSIMHEN ya futbolu bırakırım esprileri dalga dalga yayılırken, sosyal medyada da OSIMHEN Cimbom etiketi gündemden düşmedi. Gecenin ilerleyen saatlerinde fanatikler, eski golcülerin efsanevi golleriyle nostalji yaşadı. Ardından yeni gelecek ismi tartışmaya başladı. OSIMHEN ise Kariyer Stat sayfasına yansıyan yirmi dört yirmi beş sezonundaki yirmi altı golüne ek olarak yedi asistlik katkısıyla sadece golcü değil, takım oyununun da öncüsü olduğunu gösterdi. Saha içi liderliği ve bitiriciliği, Okan Buruk'un hücum hattına esneklik kazandırdı.
Transfer söylentilerine bakıldığında, Premier League Manchester United ve Arsenal'in yanı sıra La Liga'dan Barcelona'nın da Napoli ile yeni bir anlaşma üzerinde durduğu konuşuluyor. İspanyol basını, Barça'nın finansal fair play dengelerini gözeterek kiralama formülüne sıcak baktığını yazdı. Ancak Osimhen'in ilk tercihi olarak gösterdiği şehir hala İstanbul. Galatasaray'daki atmosfer beni büyüledi diyen golcü, taraftarın tutkusu başka hiçbir yerde yok sözleriyle Türkiye'ye olan sevgisini dile getirdi. Bu samimi itiraf, gönülleri bir kez daha ısıttı. Galatasaray cephesi de Osimhen'i kaybetmek istemiyoruz mesajını kamuoyuna iletti. Sportif direktörle Pompeo görüşmesinde, bonservis pazarlıklarında esnek olunacağı ve genç yıldızın mutlu edilmesi için ellerinden gelenin yapılacağı belirtildi. Öte yandan İtalyan kaynaklar, Napoli yönetiminin yetmiş beş milyon euro seviyesini kabul edebileceğini ancak sözleşme şartlarını astroloji gibi karmaşık opsiyonlarla dolu tuttuğunu aktardı. Bu durum, Cimbom'un elini zayıflatırken sezon başı planlarını da etkiledi. Gelecek sezonun kadro planlamasında Osimhen'in yerini doldurmak için araştırmalar başladı. Genç yetenekler kadar tecrübeli isimler de listenin başında yer alıyor. Ancak hiçbiri şimdilik Nijeryalı yıldızın yarattığı boşluğu dolduracak kapasiteye tam olarak sahip görünmüyor. Bu tarihi ayrılık, Galatasaray camiasında bir efsanenin kapanışı olarak görülüyor. Her ne kadar yeni bir golcüyle tazelenme planları yapılsa da OSIMHEN dönemi, başarı ve tutkuyla dolu satırlarla hatırlanacak. Yeni sezona yönelik heyecan, Osimhen'in gelişinin bıraktığı etkiyle başladıktan sonra, ayrılığı sakince kabullenmek kolay değil. Cimbom'un gol yükünü omuzlayan Nijeryalı, geride bıraktığı gol pozisyonları ve kritik dakikalarda yaptığı bitirici vuruşlarla şampiyonluk mücadelesinde kilit rol oynamıştı. İstanbul'daki stadyum atmosferinde her hava topu düellosu, her penaltı ve her ofsayt kararı, taraftarların enerjisini zirveye taşımıştı. OSIMHEN, hem oyunu hava sahasında domine etmesi hem de ikili mücadelelerdeki gücüyle rakiplere gözdağı vermişti. Teknik direktör Okan Buruk, maç sonrası açıklamalarında Victor'un varlığı, takımın özgüvenini katladı. Onun gidişi büyük bir boşluk yaratacak diyerek ayrılığın ciddiyetini vurguladı ve yeni sezona adaptasyon sürecinin stresli geçeceğine işaret etti. Golcünün saha dışındaki lider özellikleri de kulüp içinde takdir toplamıştı. Soyunma odasında morali yüksek tutan tavırları, genç oyuncuların gelişimini hızlandırırken, takım içindeki rekabeti de olumlu şekilde beslemişti.
Galatasaray'ın resmi Twitter hesabına yapılan veda paylaşımında tüm kalbimizle teşekkürler Victor Osimhen ifadeleri kullanıldı. Bu paylaşıma taraftarlardan dakikalar içinde binlerce yorum ve destek mesajı yağdı. Gelecek planlamasında spor direktörü Felipe Melo, operasyon masamızda alternatif isimler var. Ancak OSIMHEN gibi bir santrafor bulmak kolay değil. Doğru profili yakalamak için temkinliyiz diyerek transfer çalışmalarının start aldığını açıkladı. Avrupa basını da gelişmeyi manşetlerine taşıdı. İngiliz The Athletic, Osimhen'in İstanbul aşkı sona eriyor başlığıyla nitelerken, İtalyan La Gazzetta dello Sport ise Napoli, golcüsünü geri çağırıyor yorumunda bulundu. Takvim gazetesinde çıkan habere göre Cimbom'un scout ekibi, Lig bir ve Bundesliga'dan potansiyel forvet adaylarını mercek altına almış durumda. Listede Jonathan David ve Serhou Guirassy gibi genç ve dinamik oyuncuların yer aldığı konuşuluyor. İstanbul sokaklarında taraftar grupları ayrılık haberi sonrası bir araya gelerek tezahüratlar yaptı. OSIMHEN bizimle efsane oldu sloganları dillerden düşmedi. Alkış ve meşale şovları, yıldız golcünün şehrin kalbinde yarattığı etkiyi gösterdi. Kamp çalışmaları sırasında yeni gelecek isimle tanışmak için sabırsızlanan takım arkadaşları, Osimhen'in yokluğunu hissedecek. Özellikle hücum hattındaki uyum, yeniden bir inşa sürecine girecek. Mali açıdan değerlendirildiğinde, bonservis geliri Cimbom'un transfer bütçesine önemli katkı sağlayacak. Bu gelirin, altyapı projeleri ve yabancı kotasını dengelemek için kullanılacağı kulüp yetkilileri tarafından açıklandı. OSIMHEN ise son röportajında burada kaldığım süre, kariyerimin en keyifli mevsimiydi. Galatasaray ve İstanbul ailem oldu diyerek duygusal veda mesajı verdi. Bu sözler, sarı kırmızılı camiayı duygulandırdı. Yeni sezondaki hedef, Osmanlıspor ve Gençlerbirliği gibi zorlu rakipler karşısında hücum hattını dengelemek. Teknik ekip, var olan forvet rotasyonunu güçlendirmek ve şut isabet oranını artırmak için ekstra idman programı hazırladı. Uzun vadeli planlarda, altyapıdan yetişecek santrfor adaylarına da şans vermek amaçlanıyor. Kulüp, futbol akademisindeki gençlerle birebir çalışmalar düzenleyerek, yeni OSIMHEN arayışını içeriden başlatmayı düşünüyor. Bu tarihi dönemeçte Galatasaray, yalnızca bir golcüyü değil, bir lideri de kaybediyor. Ancak kulüp ve taraftar, yeni döneme umutla bakıyor ve her vedanın ardından yeni bir başlangıç vardır sözleriyle geleceğe hazırlanıyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim.
Galatasaray camiası, Osimhen'in yokluğunu derinden hissederken, onun geride bıraktığı miras bir sonraki jenerasyona ilham kaynağı olacak. Sezon öncesi hazırlık kampında saha kenarında görülecek boş koltuklar, Nijeryalı golcünün yaratmış olduğu sinerjinin yerini kolay kolay dolduramayacak. Yönetim, gelecek transfer dönemine güçlü bir bütçeyle girecek. Gelirin büyük kısmı santrafor hattına yapılacak yatırımlara ayrılacak. Taraftar grupları, stad tribünlerini yeniden coşturacak yeni ismi heyecanla beklerken, Süper Lig mücadelesi şimdiden dramatik bir boyut kazandı. Teknik ekip, takımın oyun kimyasını koruyacak vekil forvet adaylarını belirlemek için İtalya, Fransa ve Belçika liglerine yoğunlaştırılmış scout çalışmaları yürütüyor. Altyapıdan yükselecek genç yıldız adayları ise Osimhen'in gölgesinde, büyük takıma adım atma hayali kurmaya başladı. Sosyal medyada taraftarlar arasında yeni golcü için Cimbom'un sonraki gerçek efsanesi yorumları yayılıyor. Beklenti, çıtayı en yükseğe taşımak yönünde. Galatasaray'ın gelecek vizyonunda, şampiyonluk mücadelesi kadar finansal sürdürülebilirlik ve altyapı geliştirme projeleri de öne çıkarıldı. Başkanlık makamı, Osimhen'i kaybettik ama yeni bir döneme kapı açtık mesajıyla, hem veda hem de umut vurgusu yaptı. Şehir sokaklarında atılan yeni golcümüzle yeniden zirveye tezahüratları, sarı kırmızılı ruhun yılmadan ayakta kaldığının en büyük kanıtı. Yeni sezonun ilk maçında sahaya çıkacak forvetin üzerindeki baskı, Osimhen'in gölgesindeki beklentiyi yansıtacak. Ancak takımın geri kalan dinamikleri, hücum üçgeninden orta sahaya uzanan akıcı oyun anlayışla boşluğu hafifletecek stratejilere yönelik. Saha içinde zafer sarhoşluğu yaşanırken, saha dışında kulüp yönetimi mali dengeleri korurken sportif başarıyı da hedefleyecek. Sonuç olarak, Victor Osimhen dönemi Galatasaray tarihine altın harflerle kazındı. Onun ayrılığı mümkün kıldı. Artık gözler, yeni golcüyle yazılacak hikayede. Cimbom'da bir kuşak kapanırken, bir başka efsanenin başlangıcı kapıda. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.